Ee, Ankara'da Mansur Bey'in takdir ettiğim yönünü söyleyeyim önce. Hani diyorsunuz ya güzel bir şey olursa niye söylemeyelim.
Tabii.
Ee, Mansur Bey Ekrem Bey'den daha akıllı. Yani daha az polemik konusu, daha az tartışmanın odağında kendisine yer alacak davranışlar sergiliyor. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ödül hangi konularda verildi konusuyla ilgili e, şeyler var. Halkın güvenliğini sağlamada. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Yani bu ödülü çılgınca alkışlayanlar halkın güvenliğinin <laughs> sağlanması nasıl oluyor izah etmek durumundalar.
Ankara Emniyet Müdürü'ne vermek lazım, valisine vermek lazım bu ödülü herhalde.
Ya, yani burası Garadağ mı yani Ankara halkın güvenliği? E, yolsuzlukla mücadele, yani Sinan Aygün'ün e, Togo kuleleriyle ilgili yaşanılan husus hala mahkemede. Dolayısıyla yolsuzlukla mücadeleyle ilgili çok kötü bir başlangıç yapıldı Ankara'da. Vardır ya da yoktur demiyorum ama Sinan Aygün'ün ortaya koyduğu iddialar mahkemeye taşındı.
İddiaları ortada hala.
Yani Sinan Aygün bizzat kendisi gitti mahkemeye verdi konuyu. Temiz su getirme noktası yine gündeme gelmiş bu ödül esnasında. Bakın Ankara'da iki bin yedi yılında yine böyle çok büyük bir kuraklık olduğunda Ankara'nın içme suyu ile ilgili sıkıntıların karşılanması için, tabii ben Ankara'da yaşayan bir vatandaş kadar bilgim var. Kızılırmak'tan Ankara'ya su getirildi ve Mansur Bey'in seçimler esnasında bunun fuzuli bir yatırım olduğunu dillendiren açıklamaları vardı. İki yıldan bu yana Ankara'nın içerisinde Ankara'nın su sıkıntısıyla karşılaşıldığında imkansızlıkları karşılayabilmek maksadıyla yapılmış bir yatırım yok ama ben bir şey söyleyeyim. O sürekli olarak algılara boğduğunuz e, Recep Tayyip Erdoğan hükümeti üç ay önce, Ankaralı'nın eğer bundan haberi varsa benim adım da Yusuf değil. Yani üç beş kişi biliyor konuyu. iki yüz yirmi altı milyon metreküp günde su getirecek Gerede sistemi otuz iki kilometrelik kesintisiz dağın altından giden beş metrelik bir tünelle, bir daha söylüyorum, Bolu'dan başlıyor. Ankara'da Gerede sisteminden e, ne, kolektöre dökülüyor. Kolektöre Bolu'dan, yani Karadeniz'in sularını Ankara'ya ulaştırmak için otuz iki kilometre dağın altından tünel yaptılar. beş metrede çapı var tünelin. Ve şu an bu Gerede sisteminden su aktarılıyor. Tabii bu önümüzdeki sezon karlar ve yağışlar daha iyi yağarsa çok daha fazla buradan su aktarma imkanı olacak. Yıllık kapasitesi de iki yüz yirmi altı milyon metreküp Turgay Güler.
Şimdi Ankaralı'nın Ankaralı'nın te, bilmiyor, bilmiyor vallahi.
Bu, bunu, bunu niye Ankaralı bilmiyor Yusuf Alabarda? Niye?
Yani Ankaralı'ya şunu soralım. Ben ben iddialıyım. Ankara'ya tatlı su getirmek için Recep Tayyip Erdoğan'ın öngörmüş olduğu Gerede sisteminden su aktarıp yerin altından otuz iki kilometrelik tünel ile daha iki ay evvel Mansur Yavaş Belediye Başkanı iken getirtilen suyla ilgili Ankara'da bilgi sahibi olan insan sayısı yüzde onun üzerindeyse ben hiçbir şey bilmiyorum.
E, ben ne yazdım cesaretle?
Benim komşularım dahil.
AK Parti'ye bir tavsiyede bulundum ve dedim ki, ve AK Parti'nin kendi sorunu ama ben e, bir gazeteci olarak e, mesela ne diyoruz şeye?
Söyleyin.
E, İstanbul Belediye Başkanı'na, ya bak bu ajansla bir yere kadar.
Tabii.
Yani bu ajans bu otobüsleri yürütemez. Ajans müsilajı temizleyemez.
Tabii.
E, ajans bu kadar işten sonra seni kurtaramaz diyoruz ya.
Ya çünkü yaşanan cari olaylar var.
Dönüyorum AK Parti'ye. Ona da eleştirim var.
Tabii, el tabii tabii ki.
Diyorum ki bak bu ajansını değiştir.
Ya. Ya söylüyorum bak.
Ne dediğime, ne dediğimi herkes anlıyor. Bu ajansını değiştir.
Söylüyorum bak, ben söylüyorum. iki yüz yirmi altı milyon metreküp suyu Bolu Dağları'ndan üç ay evvel getireceksin. Türkiye'de gündem olmayacak. Gündem ne? Kağıtların arasında kaybolmuş projeler. Böyle bir dünya yok. Yani ben şeydeyken ee,
Ya Allah aşkına dur. Unutma, dur. Bir sarı musluk için
tabii tören yapıldı ya.
ortalığı ayağa kaldırıyorsun.
Tabii, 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 tabii.
Bir sarı musluk için. Orada rakamlar tam böyle değil ama yüzdeler dediğim gibi e, herhalde yaklaşık altı bin liraya mal olmuş.
At ile tavuğun hikayesidir bu Turgay.
Evet, evet. altı liraya mal olmuş o çeşme.
Tabii.
altı, altı lira, altı bin lira yani. Tamam mı? altı bin lira. Yani asgari ücret üç lira civarında, iki asgari ücrete mal olmuş. Töreni de yetmiş bin liraya mal olmuş.
Tabii doğru, doğru.
Şimdi bak.
At ile tavuğun hikayesi anlatabilir miyim?
altı bin liralık hemen vereceğim. altı bin liralık şey için abicim ortalık yıkılıyor. Bunu anlatıyorlar. Hepimizin gündeminde bak konuşuyoruz. Hala sarı musluğu konuşuyoruz. Sarı musluğu hala konuşuyoruz Yusuf Alabarda. Sen otuz iki kilometre yerin altından tünelle Ankara'ya su getiriyorsun ve bu konuşulmuyorsa burada problem var ve bu görülmüyorsa burada körlük var.
Evet. Ve ve bunun üzerinden de tabii ve bunun üzerinden Mansur Bey temiz su getirme ödülü alıyor.
Heh, bir de otuz iki kilometre boruyla yerin altından suyu sen getiriyorsun.
Cilalanıyor yani.
Adamlar haklı. O getirdi zannedip ödülü ona takıyor. Allah aşkına ya.
Tabii öyle ama. Öyle. Ben buradan söyleyeyim yani.
Yani
Yani o yüzden yerel yönetimlerin işine girersek vallahi çıkmak çok zor.
şu çıkamayız. Şunu izleteyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.